Mahmut Övür, Kılıçdaroğlu C H P'yi neden bırakmıyor? Seçimin üzerinden bir ayı aşkın süre geçmesine rağmen henüz ortaya C H P ve öncülük ettiği altılı masa siyasetine ilişkin gerçekçi bir analiz yapılmış değil. Bir iki siyasetçi dışında kimse kendisini merkeze koyarak bir öz eleştiri de yapmadı. Herkes Kemal Kılıçdaroğlu'nu suçladı. Tamam. Sürecin siyaset mühendisi Kılıçdaroğlu'ydu ama yalnız değildi. Ona övgü düzenler, her şey çok güzel olacak diyenler, demokrat dede diye sevgi gösterisi sunanlar, linç kampanyası düzenleyenler, Amerikancı dış politika karşısında susanlar neredeler? Hiç sesleri çıkmıyor. O gün Kılıçdaroğlu'nun yerinde kim olsa bu övgü karşısında aday olur ve kazanacağım havasına girerdi. Bu havayı oluşturanların amiyane deyimle gaz verenlerin yenil, gaz verenlerin yenilgide hiç mi payı yok? Şimdi gelin o isimlerden sosyalist Bir Gün Gazetesi yazarı reklamcı Ateş İlyas Başsoy'un seçim öncesi inanılmaz övgülerine bakalım. Başsoy seçim konusunda tecrübeli bir isim. A K P neden kazanır, C H P neden kaybeder diye kitap yazan, hatta son seçime birkaç ay kala Kılıçdaroğlu'nun siyaset dilini eleştiren, muhalefeti topyekün ergen olarak niteleyen biri. Ancak sekiz Mayıs iki bin yirmi üçteki on dört Mayıs'ta mucize gerçekleşecek mi başlıklı son yazısında inanılmaz şeyler söylüyor. Sonra bir daha yazmadı ve sustu. Yazısına şöyle bir tespitle başlıyor. on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimini Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanması değil, Tayyip Erdoğan'ın kazanması mucize olur. Veri duruma göre Kılıçdaroğlu bu seçimi açık ara farkla kazanacak. Peki neden böyle düşünmüş? Uzun uzun seçim analizleri yaptıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun kazanması gerektiğini on maddede sıralamış. Ben özetini vereyim. Bu seçimde beş milyondan fazla seçmen ilk kez oy kullanacak. İbre Kılıçdaroğlu lehine. Geçmişteki hiçbir seçimle kıyaslanmayacak bir örgüt gücü var. Belediyelerin dört yıllık sosyal belediyecilik performansları. dört yıl önce Millet İttifakı'na yüzde yirmi oy gelen yerlerde yüzde yetmişlere çıkanlar var. Yani belediye başkanlarının tamamının beğeni skorları altmış beşin üzerinde. İstanbul seçimlerinde kentte yaşayan Kürt seçmen ile ülkücü seçmenin birbirlerinin kararlarından haberdar olarak bilinçli biçimde İmamoğlu'nu desteklediklerini gördük. Bunun siyasal nedeni İmamoğlu, Akşener ve Demirtaş'ın kardeşlik ve saygı diline sahip çıkmasıysa sosyolojik nedeni ikinci, üçüncü nesil göçmen ailelerin kentle entegrasyonlarını tamamladıkça yeni nesillerde eski nefretlerin yerini anlayış ve dostluğa bırakması. Siyasilerin tek nedeni Erdoğan düşmanlığı olmasın. Kılıçdaroğlu ne İhsanoğlu gibi seçmenin tanımadığı bir kişi ne de İnce gibi müzmin bir birinci tekil şahıs aşığı.
Böyle birleştirici bir isim uzun zamandır görülmedi. Hem saygılı hem bilinçli. Son on yılın en büyük hatta tek oyun kurucusu. Kılıçdaroğlu'nun mükemmel bir kampanyası var. Bay Kemal'den ben Kemal geliyorum'a, sana sözden haydiye kadar, mutfaktan alanlara her aşaması, her tonlaması, her açısı usta işi. Kibrin değil, ekip çalışmasının egemen olması bu kampanyayı eşsiz kılıyor. Vay vay vay. Aydını, uzmanı böyle siyasi ve sosyolojik gerçeklikle örtüşmeyen analiz yaparsa Kılıçdaroğlu da doğal olarak havaya girer. Gördüğünüz gibi kimse bu övgüleri hatırlamıyor. Ama asıl soru şu. Bu çevre bugün bile büyük yenilgi yaşayan Kılıçdaroğlu'nun neden C H P'nin başında kalmak için direndiğini sorgulamıyor. Sahi Kılıçdaroğlu neden C H P'yi bırakmıyor? Sadece koltuk sevdasından mı? Bu sorunun cevabını aramayanlar yarının seçimlerinde kazanamaz.